Şehit kalkmış dayı gari.
Şoförü öldürsem kaç sene yerim?
Vallahi müebbet yersin.
Öyle son nefesini söyle. Selamünaleyküm. Ulan kaç sene ceza verirler?
Şehit kalkmış dayı gari.
Şoförü öldürsem kaç sene verirler?
Vallahi müebbet yersin.
Öyle son nefesini söyle. Geçti mi?
Tamam.
Sıkıntı yok.
33 07.
Plaj tarafına yaklaştığımızda yolculardan bir tane genç arkadaşa dedim ki abim arkada oturan dayıya bir seslenin, ücretli kartını getirip bassın dedim. Çocuk gitti, uyardı. Tamam geliyorum basacağım demiş. Geldi. Selamünaleyküm dedi. Ben o esnada yani yoluma devam ediyorum. Elini montun cebine attı. Silahı çıkardı. Şoförü öldürsem dedi kaç yıl yerim dedi. Şoförü öldürsem kaç yıl yerim diye. Diğer genç çocuk da dedi ki dayı müebbet yersin diyerek cevap verdi. Kafayı çevirdiğimde namlu bana doğru bakıyordu. Son isteğin arzun nedir diye sordu. Tekrar tabancayı kaldırıp cebine kattı. Hani aklıma her şey geldi. Sıkabilir. Araçta çünkü yolcular da var. Seyir halinde. Hani ben o anda panikle kaza da yapabilirdim. Hani birinin canına da sebebiyet verebilirdik. Arkamızda sevdiklerimiz var. Sonuçta araçta can taşıyoruz. Öncelikle şunu da söyleyeyim, hani kendi canımızdan önce yolcu bizim için çok önemli. Çünkü yolcunun canı bize emanet. Hani biz sonuçta burada topluma hizmet veren bir kamu hizmeti yapıyoruz. Şöyle diyeyim, yolcuların canı bize emanet ama bizim canımız kime emanet?